Ama sen beni dinlemedin lan. Dinlemedin sen beni. Bu kadına inanma dedin. Dedim mi lan? Ha? Dedim mi? Dedim. Niye verdin lan o zaman? Niye verdin oğlum? Salak mısın sen?
Biri beni sevsin istedim ya. Hayatımda bir kere bile olsa biri seni seviyorum desin istedim.
yedi Mart günüydü, uyanmıştım rüyadan. Sadece aşkını değil kişiliğini sattım lan. Her gece ağlıyorum, çığlıklar atıyorum. Ben seni duymuyorum, başkasını görüyorum. Hatırlıyor musun bir gece ağlayarak aradığını, gitme her gün kal dediğini?
Hatırlıyor musun?
Salak gibi geldim, her şeyimi sildim. Dün gece fark ettim kahpe birine kandığımı. Her karesi sen kokan bir ev hayalim, bak kalmadı halim. Yorgunum bayağı bir, bir yanım sıcakken bir yanım eksik, ben sana sığındım.
Hem de canavli.
İnanmadığım canlılar gelirken üstüme, herkesi ben sanıp da çıkma sakın üstüne. Nedense kendimden fazla sevdiğim sikti hep. Nefret ediyorum senden. Neyse siktir et.
Değişmek sorun değil de ama sen asla değişme. Bir de onun yanında şimdi gel de delirme. Değişmek sorun değil de ama sen asla değişme. Bir de onun yanında şimdi gel de delirme.
Söyle bana neden nefret dolu sözlerim? Elime bir şey geçseydi o piçi döverdim. Milletin ortasında yerin dibine gömerdim. Ama gerek yok, nasılsa seni kaybettim. Aniden odamda ışıklar kapandı. Aynada sen belirdin, ben de dayandım. Tek yumrukla kırdım, gözlerimi kapattım. Sen de benim yerimde olsan aynı şeyi yapardın. Şimdi gidelim mi eskilere doğru? Tam üç ay beni sevmedin, bak bu doğru. Sen ilkim değildin ama sonumdun. Benim yerime başkasını koyduğunda soğudum. Evet içtim dün gece, belki de ağladım. Raşit'in nasihatlarıyla zoru zoruna dayandım. Dinlemek istemiyordum, gerçeklere bağırdım. En sonunda dayanamadım, bu şarkıda patladım.
Değişmek sorun değil de ama sen asla değişme. Bir de onun yanında şimdi gel de delirme. Değişmek sorun Değil de ama sen asla değişme. Bir de onun yanında şimdi gel de delirme.